Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kalbi çiçek kadar güzel olan arkadaşlarım. Bugün bu tüklü teleqraf çiçeğinin e, saksısını değişeceğim. Bunlar artık ömrüm vermiş başa. Böyle kopardırıq. Kökü zaten duruyor burada. Bak kökünü görüyor musunuz? İlkbaharından yeniden bitmeye başlayacak. Bunun böyle kesip dökürük. Bunu bir sene içeri koydum. Havalar soğuk idi. Bu yaprakların, bu hiç dalların dökmedi. Kaldı. Yani evde bakan arkadaşlar düşünmüyor ki niye sizinki dalları dökülmüyor. Evde bakıldı mı hiçbir şey olmur. Dışarıda baktım mı böyle olur. Kışın yaprak dökerler. Yazın yeniden bakın görüyor musunuz? Bilmeden çıkarttım. Yeniden ekerim, bir şey değil. Böyle. Büyük bir kovaya ekeceğim. Çünkü suyu sevir. Dibinde hep su olanda yaprakları da büyük olur. Başka komşularda gördüm. Ondan dolayı biliyorum. Böyle. Bakın böyle büyük bir kovaya ektim. Ekeceğim. Toprağını döktüm. Altını deldim güzelce. Şimdi ekeceğim. Ektiğimde size gösteririm arkadaşlar. Böyle bir elden yapamıyorum. Bakın arkadaşlar. Saksıdan çıkarttım. Köküne bakın. Kök vermiş topraktan. Bir de kökündeki sokulcanlara bakın. Bunu şimdi ben kökünü biraz yumuşaltırım. İyi ki saksısını değişmeye kalktım. Bakın kökleri bayağı kötü olmuş. Şimdi ben bu eski kökleri budayacağım. Ve biraz da toprağından boşaltacağım. Galiba toprağı, eski toprağı iyi değilmiş. Çünkü baksanıza buralarına kök salmamış. Ancak kıraklardan. İnan insan yavaş yavaş öğrenir. Yavaş yavaş. Yumurta kabukları. Yumurta kabukları hiç erimir. Böylesine kalıyor zaten. Vitaminin verirse yeter. Böyle. Bu sene daha güzel olacak, buna eminim. İnşallah Allah'ın izniyle. Böyle arkadaşlar. Ben fikir vermişim. İnan çiçekler, bazı çiçekler o hızla büyüyen çiçekler. Böyük saksı daha daha mutlu oluyorlar. Daha güzel oluyorlar. Bakın arkadaşlar saksıya koydum. Kovaya koydum. Şimdi kıraklarına toprak döküyorum.
<laughs> Arkadaşlar bakın, e, bıraktım buraya, koydum buraya. Toprağını da tamam. Şimdi su vereceğim. Bakın arkadaşlar, e, en çok hoşuma giden ve az olanlardan yapraklarından kopardım.
Gel. Aşağı kullanın.
Diktim buraya. Bundan sonra yarına falan böyle yaparım. Şimdi daha toparlanım, toparlanmamışım maalesef. Bu da buradan koptu, bu dal. Böylesine. Bakın hiç yani durumlar hiç de iyi değil. Böyle düşünüyorum, göresen belki hepsini inanın sinir oluyorum. Götürem çöpe tökem, o kadar yani sinir oluyorum, bu kadar uğraşıyorum uğraşıyorum. Şimdi böcekleri görüyor musunuz? Hepsinin böyle, hepsinin. Hepsinin. İşte. Buna çok sinir oluyorum. Canım çok sıkılır. Bu kadar elleş elleş elleş. Çiçek açıp güzellik gösteren vakti hastalıklarla uğraş. Belki de yağmur yağsa bir yağmurun önüne bıraksam bunları. Bakalım yağmur beklenilir. Yağmur yağarsa bırakacağım yağmurun önüne bunları.
Ben, ben sen doğum gününde şimdi parça dolaşan.
Bakın buraları görsün. Bunlar bile yağmur e, böceklenmiş. Bildiğiniz her şey böceklenmiş. Görüşürüz arkadaşlar.